Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi biz de oturuyorduk işte, koltuğumuza kurulmuştuk, sizleri bekliyorduk. Çok özel bir nevresim takımı tanıtacağım size. Sizi ayakta karşılardım her zaman ama bugün bir değişiklik yapıp şöyle bir kırmızı koltuğuma kurulup öyle karşılamak istedim. Bu ürün için ilk açılış fiyatı seksen lira olarak belirlendi. iki yüze iki yüz yirmi, iki yüze iki yüz yirmi, ay şöyle bir, ay nasıl yatıyor Zeynep? Zeynep nasıl yatıyordu? Böyle mi yatıyordu? Ha? Şöyle. Yüzüstü mü yatıyor? Şöyle. Anam yok, onu, onu yatamam. Cesur kadın, cesur kadın. Cesur kadın yani, seviyorum. Zeynep'in cesaretini seviyorum. Gerçekten çok cesur ya. Yani hani bazen soruyorlar bana, siz neden e, efendime söyleyeyim öyle yatmıyoruz? Yapamam anacığım, ben o kadar cesur değilim. Ben tırsam yani o konuda. Yani o, o işi gerçek, ya, o konuda çok cesur. Ben o konuda arkadaşımı tebrik ediyorum. Çok cesur. Yani cesur insan iyidir, her zaman bir sıfır iyidir. Bakın bunu da söyleyeyim. yüz elli liralık açılış fiyatımız var. Kapı, ben ancak böyle yatarım işte. Ne yapayım? Ah, işte benim en fazla yatacağım şu. Değil mi Selçuk? Anca böyle devirir kendimi yatarım ben. yüz elli, yüz elli adet efendim karşınızda şu anda adet miktarımız. Kapınıza kadar göndereceğimiz. Ay doğru söylüyor Gökhan abi. Doğru söylüyor. Aman. Aman ne yoracağım. Şöyle bir kere. Oh. Ay şöyle, hayır bacağım rahat etsin. yüz kırk sekiz şöyle. Zeynep'i böyle karşılamak istiyorum. Hayır Zeynep'i böyle karşılamak istiyorum. Acaba o da yatar mı yanıma falan. yüz kırk sekiz şanslı kişiye daha göndereceğiz. <laughs> Kapınıza kadar göndereceğimiz <laughs> harika fırsatlardan bir tanesi karşınızda. dört yüz kırk dört seksen doksan arayacağız. Kapınıza kadar göndereceğiz bu özel fırsatı size efendim, canlı canlı gönderiyoruz. Ay o kadar güzel ki. Sabah pilates yaptım efendim. Sabah pilates hareketlerimde de zaten böyleydim. Ben bugün hep böyleyim. yüz kırk dört şanslı seyircimize gönderiyoruz. Kapınıza kadar geliyor. Ve çok özel bir çift kişilik nevresim takımını size gönderiyoruz. Hadi bakalım sevgili seyirciler, bu özel fırsatı kaçırmayın diyoruz. Zaten ben de bak ne kadar fırsatı kaçırmayın. <laughs> Ay bu ben, ay ay ay. Ben az değilim var. Zeynep'i böyle karşılayacağım şimdi bak. Neler yapacağım Zeynep'e. yüz kırk iki şansımız var. yüz kırk iki şanslı. Meydan okuma oturuşu bak şu. Son yüz kırk bir şansımız var. yüz kırk bir şansı seyircimize gönderiyoruz. yüz otuz dokuz adedimiz var şu anda. Ve otuz dört lira doksan kuruşluk çok özel rakamımızla size bu özel fırsatı gönderiyoruz. Hadi bakalım efendim, herkes lütfen bu nevresim takımını değerlendirsin. Alsınlar Lila. Dedim bir şeyler mi yapıyor? Ne oldu? Başına bir şey mi geldi?
Yok, senin saatine bakayım.
Benim saatim yok şu anda.
Ben bunu yukarıya göre ayarladım.
Bak hemen. Neyse ee, cesur kadın. O zaman sözü sana devrediyorum.
Ne güzel bu.
Ha, hadi şimdi konuyu değiştirme.
Aa.
Hadi görüşürüz. Hadi ben kaçtım.
Nereye? Hemen hemen ateşe, ate, ocakta yemek.
Bekle, bekleyenim var şekerim. Bekleyenim var benim.
Şey, beşikte çocuk.
Ha, evet Beşik'te ço- çocuklarım var benim.
Tamam, <laughs> tamam.
Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz Seda.
Bekarım ayol, ne çocuğu. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hayt. Bekarım diyor, kısmette.